Düzce Valisi Cevdet Atay, yirmi yedi yirmi dokuz Haziran tarihleri arasında Düzce'de meydana gelen aşırı yağışlar sonucu sel ve taşkın anı ve sonrasında çalışan ekiplere teşekkür etti. Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada aşağıdaki ifadelere yer verildi. İlimizde yaşanan yoğun yağışlar sonucu oluşan taşkın ve su baskınları sonrası acil yardım, arama kurtarma, tahliye, altyapı iyileştirme, hasar ve zarar tespit çalışmalarımız koordineli bir şekilde yürütülmüştür. Sel afetinin meydana geldiği andan itibaren desteklerini esirgemeyen İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'na, Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Vahit Kirişçi'ye şükranlarımı sunuyorum. Gece gündüz demeden büyük bir özveriyle çalışan AFAD ekiplerimize, emniyetimize, jandarmamıza, Sahil Güvenlik Komutanlığımıza, İl Özel İdaremize, karayollarımıza, sağlık ekiplerimize, yüz on iki Acil Çağrı Merkezimize, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüze, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüze, Defterdarlığımıza, Tarım ve Orman Müdürlüğümüze, Devlet Su İşleri ekiplerimize, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüze, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımıza, belediyelerimize, üniversitemize, Türk Kızılay'ımıza, arama kurtarma derneklerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, gönüllülerimize, basın mensuplarımıza, SEDAŞ ekiplerimize, Düzceli hemşerilerimiz başta olmak üzere tüm kamu kurum ve kuruluşlarımıza en kalbi duygularımla teşekkür ederim dedi. Düzce Belediyesi içme suyunun temininin gerçekleştirildiği Beyköy'deki ana regülatörü yeniden devreye almak için sel sularına kapılan isale hattı borularını değiştirmeye başladı. Geçtiğimiz ay yaşanan sel felaketinin ardından iki alternatif hat çekerek üç gün içerisinde şehrin yüzde ellisine, altı gün içerisinde ise şehrin tamamını suyla buluşturmuştu. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri alternatif içme suyu regülatörlerinin sorunsuz çalışmasının ardından ağırlığını Beyköy'deki ana regülatörün kaybolan borularını yenilemeye verdi. Ana regülatörden arıtma tesisine giden yolun çökmesi üzerine kaybolan isale hattı boruları yenileriyle değiştirilirken bir yandan da devletin diğer kurumları Uğur Suyu kenarındaki çöken yolu yeniden yapmaya devam ediyor. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri şu ana kadar çöken yolda iki bölümde ana hat borularını değiştirdi. Yolun yapılmasının ardından diğer bölümlerde de borular değiştirilecek.
Niye alacağız? Gel Aydın'ım. Niye hazırlayalım abi? Niye alacağız? Gel Aydın'ım. Niye hazırlayalım abi?
Yavaş yavaş gel. Abi dikkat edin aşağıdan. Az geriye çekilin. Az ileri gidin. Az ileri gidin.
Alta bak, alta bak, alta bak.
Dur biraz kaldır abi yukarı. Heh. Burası tamam. Burası tamam. Biraz alttan takılıyor abi. Biraz kaldır. Biraz. Heh, tamam. Öyle kal abi. Kaldır. Dur abi sen de.
Nasıl?
Şöyle biraz bunu ucunu bağlayalım mı bunu?
Nereye?
Şu ucu bağlayalım mı?
Olay geçtiğimiz hafta Düzce merkeze bağlı Esentepe köyünde meydana geldi. Fındık tarlasından dönen Ali, Mithat, Selma ve Engin Gürbüz'e pompalı tüfeklerle yapılan saldırıda üç kişi hayatını kaybederken bir kişi ise yaralandı. Jandarma ekipleri on şüpheliyi gözaltına aldı. Soruşturma sonunda ise gözaltına alınan on kişiden sekizi tutuklanırken iki kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Düzce Cumhuriyet Başsavcısı Yasin Emre konuyla ilgili yaptığı yazılı açıklamada Düzce İl Jandarma Komutanlığı ekiplerimizce Gürbüz ve Çufadar aileleri arasında husumete dayalı meydana gelen üç kişinin ölümüyle sonuçlanan olayın failleri ve yardım edenler Başsavcılığımız tarafından verilen talimat doğrultusunda on şüpheli hakkında alınan gözaltı kararı sonucu sekiz kişi tutuklanmış, iki kişi hakkında adli kontrol kararı verilmiştir ifadelerine yer verdi. İçişleri Bakanlığı tarafından başlatılan Açık Kapı Projesi kapsamında vatandaşlarla en üst düzeyde iletişimin kurulması, taleplerin etkin ve hızlı bir şekilde alınarak takip edilmesi ve sonuçlandırılması amaçlanıyor. Düzce Valiliğinin resmi sosyal medya hesabı üzerinden yapılan paylaşımda Açık Kapı Projesi tanıtılarak Açık Kapı, vatandaşla en üst düzeyde iletişimin kurulması, taleplerinin etkin ve hızlı şekilde alınarak takip edilmesi ve sonuçlandırılması amacıyla oluşturulmuştur. Elektronik olarak ya da valilik ve kaymakamlıklarda bulunan Açık Kapı birimlerine yazılı olarak taleplerinizi iletebilirsiniz. Yapılan başvuruların süreç ve sonuç bilgileri kısa mesaj ile tarafınıza bildirilecektir denildi. Düzceliler Açık Kapı birimine davet edildi. Yeni Taşköprü köyünde üretici Murat Yılmaz siyah domates yetiştirdi. İlk olarak tohumluk dikim yapan Yılmaz'a fikri ise Meksika'daki bir arkadaşı verdi. Siyah domatesin kanserin baş düşmanı olduğunu ve sağlığa birçok faydası olduğunu öğrenen Yılmaz, ilk olarak beş fideyi toprakla buluşturdu. İlk ürünü almaya gün sayan Yılmaz, gelecek sene siyah domates üretimini arttırarak üç dönümlük arsa üzerinde dikim yapmayı hedefliyor. Siyah domatesin şifa deposu ve kanserin baş düşmanı olduğunu öğrendiklerini ve ilk dikimleri tohum olarak kullanacaklarını belirten Yılmaz şöyle konuştu.
Domateslerimiz. Doğrusunu sorarsanız biz de şaşırdık bunu ilk gördüğümüzde. Geçen sene bir arkadaşımız iş dolayısıyla Meksika'ya gitmişti. Kendisi burada o domatesi görünce Meksika'da, biz de Düzce'nin verimli topraklarında bunu denemek istedik. Şu anda gördüğünüz gibi beş tane fideyle başladık bu sene elimizdeki tohumlarla. İnşallah seneye bunu daha çok yaygınlaştırıp e, tüketime değil de bu sene üretim için bunu tamamen tohumla kullanıp daha çok iki veya üç dönüm gibi bir alana yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Tabii bunun böyle e, siyah olduğunu görünce merak ettik. İnternet üzerinden bir araştırma yaptık. Ve birçok hastalığa iyi geldiğini, özellikle daha da ileri gidersek kanserin baş düşmanlarından biri, biri olduğunu öğrendik. Ve bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu sene tüketim değil de üretim diyoruz. Bunun tamamen tohumlarından istifade edip seneye Düzce'de bunu yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. İnşallah daha ileriki yıllarda Düzce'de büyük bir alana yaymayı düşünüyoruz bunu. Başarılı olabilirsek tabii ki inşallah.
İki gündür geldi gördü bunları. Bu ne dedi Murat dedi. Türkiye'de yok doğru belli bu dedi.
Nasıl?
Nereden buldun?
Değişik bir tadı var. Çok farklı bir tadı var. Ee, henüz ilk denediğimden dolayı bir şey anlayamadım yani. Çok hastalığa iyi geldiğini biliyoruz. Özellikle kanser hastalığına. Ee, bütün e, kötü hastalıklarla mücadele ettiğini biliyoruz. Ee, bu yüzden e, bunu ekmeği tercih ettik. Denedik, oldu. Amacımıza ulaştık. Yakın bir zamanda yaygınlaştırmayı düşünüyoruz.
Bolu'da Avrupa'nın en büyük otoyol üzeri alışveriş tesisi Highway Türkiye'de bir ilke ev sahipliği yapıyor. Elon Musk'ın C E O'su olduğu, dünyanın elektrikli otomobil devi Tesla firmasının Türkiye'deki ilk ve tek Supercharger noktası Highway Outlet'te yerini alıyor. Tesla marka araçlar için sekiz adet şarj ünitesinin hizmet vereceği hızlı şarj noktasında aynı anda sekiz araç şarj olabilecek. Türkiye'de ilk olarak on iki noktada kurulacak olan Tesla şarj istasyonlarının birincisi Avrupa'nın en büyük otoyol üzeri alışveriş merkezi Highway'de konumlandırılacak.
Ben son üç dört yıldır bu işi takip ettiğim için e, şarj ağı inanılmaz gelişti Türkiye'de. Biz önceden e, belki dört yüz beş yüz kilometrede bir şarj istasyonu bulabiliyorken şimdi e, yüz elli iki yüz kilometrede bir şarj istasyonu bulabiliyoruz. Bu uzun yollar için çok büyük bir avantaj. Tesla'nın kendi şarj istasyonunda şöyle bir avantajı var. E, aracı tanıyıp otomatikman siz bir ekosistem var Tesla'nın. Gittiğinizde hemen e, şarj kablosunu araca yanaştırıyorsunuz. Şarj soketi kendinden açılıyor ve arabayı şarj etmeye başlıyorsunuz. Sistemde zaten bilginiz kayıtlı olduğu için ödemeyle ilgili herhangi bir şey de yaşamıyorsunuz ve aracın şarj istasyonlarının durumu aracın sürekli internete bağlı olduğu için sürekli arabada bunu görebilme şansınız var. Dolayısıyla bir seyahat planladığınız zaman, uzun seyahat bile olsa bu istasyonların yayılmasıyla beraber çok rahat seyahat edebiliyorsunuz. Çünkü e, yaklaşık bir dört yüz kilometre e, gitme şansınız var hız sınırları dahilinde Tesla'da. İlk istasyonun Bolu'da kurulması bir heyecan ama normalde zaten elektrikli arabalarda gündelik yaşam için konuşuyorum. Genelde evimizde şarj ediyoruz. Yani evimizdeki herhangi bir trifaze hatla e, yaklaşık beş altı saat gibi bir sürede akşamdan sabaha kadar şarj edebiliyoruz ama uzun yol için e, Highway'de, Bolu'da e, iyi bir lokasyona sahip Ankara-İstanbul arasında ama benim bildiğim kadarıyla konuşayım. Yaklaşık on tane bölgede planlanmış durumda Tesla'nın şarj istasyonları. Yavaş yavaş tüm Türkiye'ye yayılacak. O yüzden Bolu için çok büyük bir avantaj reklam açısından ama dediğim gibi e, elektrikli araç kullanan insanlar gündelik yaşamlarına genelde hep şarjlarını evde yapıyorlar. Tesla'nın zaten bir e, kulübü vardı, Tesla kulübü. E, ilk istasyon resmi olarak açıldığında orada hatta beraber bir mangal yapacağız sözü vardı. Belki bu istasyonda onu gerçekleştireceğiz. O yüzden de bu da büyük bir heyecan verici bir olay. E, Bu konuda çok heyecanlıyız. Dediğim gibi e, bu heyecanı da e, mangal e, partisi yaparak Tesla sahipleriyle beraber burada kutlamayı planlıyoruz.
Bolu'da T E M Otoyolu Ankara yönü dört divan mevkii üst yapı onarım çalışması başlatıldı. Bolu Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki ile on üç Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında Anadolu Otoyolu Ankara istikameti dört divan mevkii dinlenme tesisleri dört divan bağlantısı arasında üst yapı onarımı yapılacağından geçişler İstanbul istikametinden çift yönlü verilecektir. Sürücülerimizin tedbirli olmaları önemli rica olunur denildi. Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcıları Uğur Aksöz ve Sabri Erbakan bir dizi ziyaretlerde bulunmak için Bolu'ya geldi. İlk olarak zehirlenme vakalarının yaşandığı Yuvaköy'ünü ziyaret eden heyet daha sonra parti binasında basın toplantısı düzenledi. Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcıları Uğur Aksöz, yerli ve milli otomobil TOGG'a destek olacaklarını ve bütün araçlarını TOGG ile değiştireceklerini belirterek sözlerini şöyle sürdürdüler.
Türkiye ilk defa TOGG markasıyla kendi arabasını yapıyor. Biz iktidarda şu parti bu parti var, bu arabayı şu parti kendine mal ediyor diye düşünmeyen bir partiyiz. Milli değerlerimiz bize aittir. TOGG bu milletin eseridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin eseridir. Ve biz parti olarak genel başkanın makam arabasından başlayarak bütün arabalarımızı TOGG çıkar çıkmaz yerli ve milli arabalarla değiştireceğiz. İftiharla kullanacağız. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Milyarlarca doları dışarı Alman'a, Fransa vereceğimize kendi yurdumuzdaki aracımıza vereceğiz. Değişimi, adımız değişim olduğu için değişimi kendimizde başlatıyoruz. Bütün il başkanlarımıza da talimat verdik. TOGG çıkar çıkmaz tüm partimiz TOGG kullanacaktır. Hükümetten de ricamız bütün kamu kurumları Mercedesleri, Audi'leri bıraksınlar. Bütün kamu kurumları TOGG kullanarak hem TOGG'umuzun reklamını yapalım, hem milli arabamızı dünyaya tanıtalım, hem de kendi arabamızı binmenin mutluluğunu yaşayalım.
Temiz bir kent. Hakikaten gördüğüm kadarıyla da gelişmekte olan bir kent. Şanslısınız burada yaşamaktan dolayı. Onun için ben de bunları belirtmek istedim kısaca. Teşekkür ediyorum.
Olay Akyazı ilçesinde dün meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yabancı uyruklu olduğu öğrenilen Salah Bilal T, Fatih Mahallesi Ada Caddesi üzerinde posta dağıtıcısının otuz dört D L G yedi yüz beş plakalı motosikletini çaldı. Motosiklet ile bölgeden uzaklaşmaya çalışan şahıs dengesini kaybederek yol üzerinde bulunan fırının dış camına çarptı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Çarpmanın etkisiyle kanlar içerisinde kalan Salah Bilal T yaralandı. Bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince müdahalesi gerçekleştirilen şahıs Akyazı Devlet Hastanesi'ne, ardından da Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Salah Bilal T burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Öte yandan kaza anı ise güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntüde sokağa dönüş yapmak isterken kaldırıma çıkarak fırının ön camına çarpması yer aldı.
Galeri Tibisi'nin olduğu yerde ona direkt karşıdaki fırın de ya.
Olay on yedi Temmuz Pazar günü gece saat sıfır bir elli beş sıralarında Ferizli ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kaynarca ilçesinde organizasyon firması bulunan Merve Velioğlu gün içerisinde üç farklı cemiyet için hazırladığı süsleri düğün sahiplerine teslim etti. Cemiyetlerin bitmesinin ardından ürünlerini toplamak için yola çıkan Velioğlu, Ferizli ilçesindeki yapay çiçeğine zarar verildiğini gördü. Durumu mekan ve düğün sahibine bildiren Velioğlu, gerçeği güvenlik kamerası kayıtlarını izleyince gördü. Düğün sonrasında bölgede duran yapay çiçeklerden buket yaparak bölgeden uzaklaşan şahıs, organizasyon firmasını zarara uğrattı. Organizasyon firması sahibi ise konuyu emniyet ekiplerine bildireceklerini aktardı. Maddi zararın yanı sıra daha öncesinde belirlenen cemiyetlere süsleri götüremedikleri için yaşadıkları mağduriyetleri dile getiren Merve Velioğlu şöyle konuştu.
on altı Temmuz'da e, yoğunluktan dolayı üç cemiyetimiz vardı. E, ürünleri tek tek toparlayarak en son Ferizli'de kurduğumuz bir cemiyete gittik. Ürünlerimizi toparlamaya gittiğimizde ürünlerimizde e, zarar olduğunu gördük. E, bunu fark ettiğimizde yapacak bir şey yoktu. Saat iki iki buçuk civarıydı zaten. Ürünleri toparlayıp döndük. Ertesi gün mekan sahibine ve düğün sahibine bunu bildirdik. Kamera kayıtlarını izlediğimizde e, ürüne bilmediğimiz bir şahsın zarar verdiğini gördük. Tek tek toparlayıp götürdüğünü gördük. Ve bizim önümüzdeki cemiyetlerden dolayı bu ürünleri tekrar kullanacağımız için iki, gün, iki günümüzü aldı bunu toparlamak. Önümüzdeki cemiyetlerimize de engel oldu. E, polise, Emniyet Müdürlüğü'ne, Ferizli Emniyet Müdürlüğü'ne bunu şikayette bulunacağız. Şimdi bu olaydan ötürü yaklaşık beş yüz altı yüz lira bir e, zararımız var. Zarardan ziyade bizim bunları toparlamamız iki günümüzü aldı.